Değerli izleyiciler, Inveo Portföy Anonim Şirketi için çektiğimiz Kitap Dünyası programının bugünkü konuğu yazar olarak Doçent Doktor Recep Ali Küçükçolak. Efendim öncelikle hoş geldiniz diyeyim size.
Hoş bulduk Cüneyt Bey.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kitabımızda sermaye piyasalarına ilk adım, şirket finansmanında halka arzlar, bir de diğer adı belki Halka Arz 101. Yani o 101 bildiğiniz gibi özellikle yurt dışında bir şeyin girişi için kullanılan kitaplar. İktisat 101, iktisada giriş efendim veya başka bir şeyin 101'i öyle. Bunda da halka arza giriş de desek olur ama 101 çok daha yakışmış. Kitabımız bu. Şimdi bugünün bilhassa önemli bir konusu. Çok sayıda şirket halka açılıyor. Borsa endeksi yükseliyor ve bu arada çok sayıda yeni yatırımcı borsaya katıldı. Yani bundan çok değil 2 sene önce 1,5 milyon civarında bir yatırımcı kitlesi vardı. Şimdi 6 milyon katlana katlana arttı. Ama işte orada rehbere ihtiyaç var. Çünkü hem şirketler yeni hem yatırımcılar yeni. Yenilik bir taraftan önemli bir heyecandır, bir taraftan da biraz acemiliktir tabii. İşte orada bu rehberi hem bu kitaptan hem de Ali hocamızdan alacağız. Efendim tekrar hoş geldiniz dedikten sonra biraz kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Cüneyt Bey. Öncelikle davetiniz için çok teşekkürler. Bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Rica ederim. Ben teşekkür
Şimdi Cüneyt Bey, uzun yıllar tabii Borsa İstanbul ve sermaye piyasalarında görev aldım. Yani Borsa İstanbul'un kurucu ekibinde çalıştıktan sonra bizim tabii bir rüyamızdı. Yani sermaye piyasalarının Türk ekonomik sisteminde işte en az bankacılık, para piyasaları kadar olmasa bile onun destekleyici bir güçlü yapının kurulması. 1980'li yıllardan başlayan işte 1920'lere gelen böyle 40-50 yıllık bir süreçte bu istendiği kadar tabii arzu edildiği kadar gerçekleşemedi. Çok değişik sebepleri var. Şirketler halka açılmaya, arza çok sıcak bakmadılar çeşitli nedenlerle. Şimdi bu neden, bu dediğiniz gibi bu son özellikle Covid döneminde, öncesinden başlayan Covid döneminde giderek artan, özellikle ülkemiz bazında, yani yurt dışında da çeşitli benzer akımlar ama Türkiye özelinde bu çok önemli bir ayrışma, çok hızlı bir büyüme gördük. Tabii bu benzer yapıyı diğer gelişmekte olan ülkelerin değişik dönemlerinde değişik yapılarda görüyoruz. Mesela Kore'de bir dönem halka açılmada isteksiz davranan ama yoğun kredi kullanan şirketleri sermaye piyasalarına yönlendirmek için maliyet artırıcı düzenlemelerle onu 1980'li yıllarda, 90'lı yıllarda hızlıca çok sayıda Koreli şirketin sermaye piyasalarında yer alması sağlanmış. Ben de işte bu uzun yıllar sermaye piyasalarında çalıştıktan sonra işte kısaca çok kısa geçerek, yani işte müfettişlik, sonra direktörlük, bu halka arzları yöneten birim, sonra yabancılara hizmet veren Epaksoy'da uzun yıllardan sonra bunun açığını ben fark ettim ve de bir ekiple çok fazla böyle detaya da girmeden ama uluslararası tecrübeleri de verecek bir kitap yazmaya karar verdik. Yani buradaki amacımız bu kitabı yazarak hem özellikle şirketler cephesi ve de bu sürece girecek olan, yatırımcı olarak girecek olan bireysel yatırımcıların hani bu süreç hakkında biraz bilgilenmesini sağlamaktı. Çünkü halka arz biraz vergiye benzer. Yani teknik olarak biraz böyle içine girmedikçe korkulan bir süreçtir.
Evet.
Ve de bu yeteri kadar Türkçe kaynak da yoktur bu alanda. Genellikle İngilizcedir. Bu açığı da biraz bir nebze olsun gidermek amacıyla bu kitabı yazmaya karar verdim.
Evet.
Şimdi bu kitabın...
O zaman biraz kitabı tanıtalım. Efendim aşağı yukarı şöyle söyleyeyim değerli izleyiciler. 330 sayfa civarında bir kitap bu. Skala yayınlarından çıkmış. Genellikle bu tür kitaplar, yani ekonominin ciddi ekonomi kitapları Skala'dan çıkıyor. Birçok başka yayın evi yanı sıra ama Skala hakikaten bu konuda çok uzmanlaştı. Skala Akademi alt başlığı altında yayınlanmış. Şimdi hakikaten kitabı belki de iki bölüm altında özetlemek mümkün olabilir. Öncelikle de diğer ortak yazarları da söyleyeyim. Sayın Recep Ali Küçükçolak hocamızın yanı sıra Necla İlter Küçükçolak ve Sami Küçükoğlu ortak yazar olarak buradalar. Şimdi benim gördüğüm 5 bölüm burada.
Evet.
Bunların ilki Türkiye'de ve dünyada başlıca halka arz düzenlemeleri. Gerçekten kuvvetli bir çalışma bu bölümü için. İkinci bölüm KOBİ'ler için finansmana erişim. İşte aslında en önemli bölümlerden bir tanesi. Çünkü KOBİ'ler Türkiye'de hem sanayinin Önemli bir dinamiği, hem istihdamın dinamiği ama aynı zamanda devamlı bir surette sermaye fıkdağını çeken sıkıntılı kuruluşlar. Yani çok başarılılar belki ama sermayeleri de az. Zaten KOBİ demek o demek. Sonra 3. bölümde küresel KOBİ finansmanında en iyi uygulamalar. İşte bu kitabın özgünlüğü buralarda o iyiden iyi ortaya çıkmaya başlıyor. Ama asıl benim gördüğüm, yani kitabı şöyle bir göz gezdirerek gördüğüm Ali hocamızın Borsa İstanbul'daki ve halka arz konusundaki deneyimleri 4. ve 5. bölümlerde ortaya çıkıyor. Şirketlerde halka arz ile ilgili süreçler 4. bölümde. Yani nasıl halka arz edilecek? <laughs> Yani nasıl değerlemesi nasıl yapılacak? Bütün bunlar önemli. Kaç paradan halka arz edilecek? Sonra 5. bölüm, son bölüm, BIST'te halka açık şirketlerin uygulama ve durum analizi. Bu da son derece önemli bir durum. Orada neler olduğunu teker teker, üstelik başka ülkelerle de kıyaslama içinde anlatıyor. Hocam şimdi kitabı ben çok kısaca hani sadece bölüm başlıklarını söyledim ama bu kitabı nasıl kullanır okuyanlar?
Çok iyi özetlediniz Cüneyt Bey, sağ olun.
Yani böyle birinci sayfadan başlayıp okumaları mı lazım yoksa kendi...
Tabii şimdi bu yok, yok. Şöyle öneririm. Yani şimdi biz bu kitabı tabii ilk 3 bölümü daha ziyade şirketlere yönelik yaptık. Hatta 4. bölümde hem yatırımcılar hem şirketler de okuyabilir. İlk 3 ve 4 bölüm şirketlere özel. Eğer şirketse ilk başta bu 4. bölümden başlayabilirler. Yani bu 4. bölüm halka arz süreçleriyle birebir ilgili dünya örnekleri de var, Türkiye örnekleri de var. Buradan başlayıp bir de 1. bölümü ardından okumaları yeterli olacaktır şirketler cephesi.
Hı hı.
Eğer yatırımcıysanız yatırımcı için öncelikle 5. bölümden başlamaları lazım. Çünkü burada biz ne kadar çok çabalasak da bu finansal okuryazarlık anlamında halka arz yüklü bir şey var, dokümantasyon var. Biz burada geçmiş 2 yılda güncel halka arz edilen şirketlerin yatırımcılar cephesinden önem taşıyan hususları öne çıkardık. Yani halka arzlar nasıl yapılıyor, hangi aracı kurumlar yapıyor, hangi yöntemleri kullanıyorlar. Yani biraz aşinalık olması açısından karları, ciroları. Ben 5. bölüm yatırımcıların daha fazla ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Şirketler cephesinde de dediğim gibi 4. ve 1. bölüm. Çünkü 4. bölüm daha ziyade süreçler, 1. bölümde Türkiye'deki halka arz sürecinin regülasyon bazını anlatan bölüm. Diğerleri uluslararası, yani eğer merak ediyorlarsa gerek şirket gerek yatırımcı o diğer 3 bölümü de okuyabilirler. Yani dünyada bu iş nasıl oluyor biraz da şey anlamında bilimsel ve literatüre hakim olmak. Ben bunu önerebilirim.
Anladım. Peki, Kitabı yatırımcılar ve şirketler ayrı ayrı okuyacak. Aynı zamanda uluslararası kıyaslamalarına da bakmak istiyorlarsa, düzenlemelerine bakmak istiyorlarsa da özellikle birinci, ikinci, üçüncü bölümler son derece faydalı. Son olarak bu kitap hakkında söylemek istediğiniz ve yani Türkiye'deki halka arzlarla ilgili söylemek istediğiniz kitap tanıtımı çerçevesinde tabii iki cümle olursa çok sevineceğim.
Tabii.
Bu arada şunu da söyleyeyim.
Buyurun.
Değerli izleyiciler, şimdi halka arz konusunu hocamızla bir YouTube çekimi daha yapacağız. Paranın Aklı. Orada daha geniş konuşacağız. Bu programı seyredenler muhakkak o programı da seyretsinler derim. Hatta halka arzlarla ilgili pek çok ipucu, neyi alıp neyi almamak gerektiğini, yani nasıl yeni açılan şirketleri seçmek gerektiğini o programda konuşacağız. Ama burada sadece küçük bir ipucu alabiliriz belki.
Evet. Şimdi Cüneyt Bey, öncelikle konu parayla ilgili. Yani şu özellikle içinde bulunduğumuz ekonomik durumun bireyler anlamında söylüyorum. Yani gidecek ürünlerin giderek azalması, işte ve de bu şu anda sermaye piyasalarının sunduğu imkanlardan yararlanma ve bilinçli bir şekilde yararlanma. Yani bu bir piyasa. Yani bunun içinde iyiler de var, daha zayıflar da var. Dikkat edilmesi, alınmaması gerekenler de var. Bir kere bu bilgilenmek gereken bir konu. Halka arzla ilgili hemen hemen her şeyi hap şekilde bulabilecekleri bir kitap. Onu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ama dediğimiz gibi bazı konular daha teknik, detaylı gelebilir onlara. Ve de dediğimiz gibi Türkçe olarak biz çok uzun yıllar bürokrat olarak ve özel sektörde çalıştığımız için bulmak istedikleri konuları burada bulabilirler. Yani Türkçe bir kaynak çok fazla yok. Yani ilk önce borsada işlem yapmak istiyorlarsa halka arz özelinde, diğer programda da şey yaparız. Özellikle bu son bölümü ve de bu dördüncü bölümü belki biraz okumalarında, çünkü bu genelde gördüğümüz şu oluyor: eşe dosta sorma yahut da kendine göre bir strateji oluşturma, yani herhangi bir mal alır gibi. Tamam, bunun aslında gerçeğe yakınsayan bir yönü var ama sonuç olarak buralarda bir emtia, bir menkul kıymet. Ama bunlar daha teknik ve daha volatil dediğimiz oynak piyasalar.
Evet.
Dolayısıyla burada hap şeklinde bilgileri dediğim gibi bulabilirler. Fazla da zaten kaynak olmayacağı için halka arz konusunda hani böyle bir başucu gibi kısa kitabı, hani burada ne yapılıyormuş bir bakalım, yazar ve kritiklerini de önerilerini de gönderebilirler yani. O ikinci belki üçüncüsüne daha sonra yazabilir.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Ali Hocam. Şimdi değerli izleyiciler, Kitap Dünyası Programımızın burada bu haftalık sonuna geldik. Tekrar söyleyeyim, halka arz konusunu hocamızla konuşmaya devam edeceğiz. Paranın Aklı programında muhakkak o programı da izleyin. Çünkü çok sayıda halka açılan şirket var. O şirketlerin içinde hangisini doğru fiyattan seçmeniz gerektiği konusundaki asıl büyük ipuçları o programda gelecek. Şimdilik hoşça kalın.